Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, çok güzel bir kek yapacağım. Susam mantolu, mantolu, tahinli kek olacak. Tahinli pekmezli. Malzemeleri sayıyorum. Burada üç su bardağı unum var. iki paket kabartma tozu, bir paket vanilyam, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı üzüm pekmezi var. bir çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı kadar tahinim var, bir su bardağı sütüm var, dört adet yumurtam var. Kabımı, kalıbımı yağladım, susamladım, buzdolabında bekletiyorum. Şimdi kekimi yapmaya başlıyorum. Burada iri boy dört adet yumurtam var. Bunu aldım kaseme. Bir çay bardağı şeker, pekmez ilave edeceğimiz için şekeri az tuttum. Şimdi güzelce iki üç dakika beyazlaşana kadar, rengi açılana kadar yumurtamla şekerimi çırpacağım. Yumurtanın rengi açıldı. Şimdi bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. Bir iki saniyede bunu da çırpıyorum. Tahini ve pekmez ilave edeceğim. Tahini ilave ediyorum. Tahinim biraz koyu. Böyle tatlı kaşığı yardımıyla alıyorum. Şimdi pekmez ilave ediyorum. Pekmez de biraz koyu. Kilerde durduğu için bunlar biraz katılmış. Şimdi biraz da böyle çırpıyorum. Artık kuru malzemelerini ilave edebilirim. Şimdi bunun üzerine kabartma tozunu bir buçuk paket ilave edeceğim. Bir paket bu. Yarım paket de buradan ilave ediyorum. Bir buçuk paket kabartma tozu. Bir paket de vanilya ilave ettim. Şimdi bunları eleyerek sıvıların üzerine ilave edeceğim. Bir miktarını ayırdım.
Çok az bir çırpıyorum. Önce şöyle bir karıştıralım ki tozmasın. Kekim karıştı. Çok da güzel oldu. Rengi de koyu. Harika bir rengi var. Pekmez tahin rengini değiştirdi. Şimdi artık kek kalıbımı aldım buzdolabından. Şimdi üzerine dökeceğim. Eşit bir şekilde dağıtıyorum. Dilimli bir kek kalıbı. Bunda güzel de görünüyor. Gayet güzel oluyor. Kalıbımı aldım. Hiç vurmuyorum çünkü susamlar yapıştı. Bu şekilde yüz seksen derecede ısıttığım fırına veriyorum. on dakika kadar yüz seksen derecede, daha sonra yüz altmış beşe çekeceğim ki güzel kabarıp güzel pişsin. Pişti. Şimdi artık tabağa alabilirim. Yalnız aşırı derecede sıcak. beş altı dakika oldu ama yine de çok sıcak. Oh, harika olmuş. Kekim harika olmuş. Renginin bu kadar koyu olması için de pekmez olduğu için. Şimdi az bir ılıdıktan sonra tahinli, pudra şekerli bir sos yapacağım. Dökeceğim. Ilıdı. Şimdi burada tepeli bir tatlı kaşığı pudra şekerim var. Bunu ilave ettim. Bunu pürüzsüz bir hale getireceğim ve üzerine akıtacağım. Şimdi bu sosumdan Üzerine gezdiriyorum. Harika bir tat oluyor. Tahinli kek harika oluyor. Hem çok besleyici ve lezzetli. Yapımı da kolay. Kekim hazır, dinlendi. Şimdi bir dilim alacağım. Çok güzel görünüyor. Pamuk gibi bir kek. Dışı gevrek, içi yumuşacık. Bıçağı bastırdığım anda hemen gidiyor. Tahinli olduğu için üzerinde elimi alamıyorum. Ama o kadar yumuşak ki pamuk gibi şahane bir kek. İçi de çok güzel pişmiş. Mis gibi kokuyor. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.